Merhabalar, bugün sizlerle Seka Kamp Piknik Alanı'nı gezeceğiz. İyi seyirler. Sapanca Gölü'nün kenarında bulunan Seka Kamp Piknik Alanı Kocaeli il sınırları içindedir. İsminde kamp alanı yazsa da girişinde kamp çadırı kurmanın yasak olduğu belirtiliyor. Piknik alanına giriş ücretsizdir. Seka Kamp Piknik Alanı, Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde yer alan bir piknik alanı. Sapanca Gölü'nün kıyısında bulunan Seka Kamp Piknik Alanı, huzurlu ve sakin bir ortamda piknik yapmak, doğa yürüyüşleri yapmak ve göl manzarasını izlemek için ideal bir yerdir. Sapanca Gölü'nün kıyısında yer alan alan, yemyeşil bir doğaya ve temiz bir havaya sahiptir. Piknik alanı İzmit'e 20 kilometre, Sakarya'ya 25 kilometre uzaklıktadır. Ormanya'ya ise 2 kilometre mesafededir. Seka Kamp Piknik Alanı'nda piknik yapmak için gerekli tüm olanaklar bulunmaktadır. Alanda piknik masaları, oturma alanları, mangal alanları, çeşme, mescit ve tuvalet bulunmaktadır. Ayrıca çocuklar için çeşitli eğlence alanları bulunmaktadır. Fakat şunu belirteyim, yoğunluktan dolayı özellikle hafta sonları boş masa bulamayabilirsiniz, onun için tedbirli gitmekte fayda var. Piknik alanı içerisinde bulunan kafeteryadan eğlenceli vakit geçirmek için hamak, akülü araba, bisiklet, deniz bisikleti kiralayabilirsiniz. Yeşil ve mavinin muhteşem uyumunun sağlandığı Sapanca Gölü manzarasını tatmak için iki tane iskele mevcuttur. Şu an görmüş olduğunuz birinci iskelenin manzarası. Şimdi ise ikinci iskeledeyiz. İkinci iskelede gölün manzarasına daha hakimiz. Sapanca Gölü, Türkiye'nin en büyük tatlı su göllerinden biridir. Gölün yüzölçümü 45 kilometrekare, derinliği ise 61 metredir. Gölün suları Sakarya Nehri'ne boşalır. Sapanca Gölü, Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biridir. Gölün çevresinde çok sayıda otel, restoran ve kafe bulunmaktadır. Gölde ayrıca su sporları, balıkçılık ve yürüyüş gibi aktiviteler yapılabilir.
Bugün videosunu izlediğiniz Seka Kamp Piknik Alanı bu alanlardan sadece bir tanesi. Daha fazlası için videoyu beğenip yorum yapınız. Kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.